Ana başlıkların altında bir sürü özellik. Bu 99 özelliği yeryüzü yansıması olarak ben bir araya getirmeye çalıştım bir liderlik sistematiği içerisinde. Ve bu sistematikle bir liderin nasıl olması gerektiğini, Allah'a yakın bir liderin nasıl olması gerektiği konusunda bir çalışma yaptım. Sayısız, yani 99 tane özellik var ve bunlar hepsi bir dünyadaki varlık üzerinde uygulanabilir buğutlar olarak tespit ettim. Yapabileceği oranda tabii. 99 tane sıfatı tamamını bir varlığın tezahür ettirebilmesi şimdilik pek mümkün görünmüyor. Bu da üzücü bir durum. Neden? Çünkü Allah bilinmekliğini istiyor. Ona ayna olmasını istiyor. Onun yeryüzündeki tezahürü olmanızı istiyor. Kendi görünmezliğini burada bütün bu hasletlerle görünür kılmak istiyor. Bilinmek istiyor. Onu gözle görebilecek bir duruma insanlığın getirmesini istiyor. Ama biz kulluk bilinciyle o kutsal varlığını, o ulu varlığını hep kendimizden uzakta tutuyoruz. Zannediyoruz ki 99 tane esması ortaya çıkıp burada zuhur ederse kendimizi ona şirk koşuyoruz. Halbuki onun esmalarının sonu sınırı yok ki. 99'u burada tezahür eder. Hakiki öz insan planından 999 tanesi daha çıkar ortaya. Sonsuz sınırdadır Allah'ın özellikleri, hasletleri, varlığı.
Lider üst nitelikleri ve diğer konulardan bahsetmeyeceğim. Nasıl bir oluş haline geçtiğini de bahsetmeyeceğim, söylemeyeceğim. Ama burada ifade edeceğim şey lider konum özellikleri. Yani bir lider hani üst nitelikleri olmadan bir konum, bir lider konumunda nasıl olabilir bir varlık? Nasıl lider olur? Ona bakacağız. Yani bir konum olacak, bir lider konumu olacaksa ilk özelliği bilgili ve bilge olacak. İkinci özellik saygın ve ulaşılmaz olacak. Toplayan, bir araya getiren, hesap soran, ekip çalışması yapabilen bir varlık olacak. Gizli, sır saklayan bir varlık olacak. Bilgi ajanı her şeyden haberdar olacak. Raporlama yapacak, düzenli kayıt tutacak ve her kaydı belli bir zaman saklayacak, arşivleyecek, kendi yapmasını yaptıracak. Hedefi olan ve bu hedefe ulaşmak için kendi doğrularını izleyen bir varlık olacak. Gücü bizzat kendinde olan, yönlendirmeye ihtiyaç duymayan, bağımsız olacak. Özgüveni yüksek olacak ve fakat aynı zamanda dozu ve ölçüyü ayarlayabilen olacak. O da onun fren mekanizması. Çalıştırabiliyorsa şayet. Kabul gören olacak. Arınmış, eksiksiz ve temiz olacak. Ki yönetebilsin, değil mi? Eğer arınmış, temiz ve eksiksiz olursa insanlardaki negatif kodları harekete geçirmemiş olur. Ama aksi olursa bir sürü negatif kod açılır etrafında insanlarda. Başı çeken olmalıdır. Çevresi geniş ve her çevrede kendisinden söz ettiren ve onları varlığıyla kuşatan olmalıdır. Ay, en önemlisi adil, incitmeyen, can yakmayan olmalıdır. Muktedir olmalıdır. Gücünü yine kendi tarafından, gücünü yine kendisi tarafından belirlenen ölçüler ve planlar dahilinde ortaya çıkaran olmalıdır.
Çevresine gücünden belli oranlarda yarar sağlamalıdır. Belli oranlarda. Farklı bir yerde olan ve ortalama fikir sahiplerinin ölçülerinin kavrayamayacağı boyutlarda olan ufku geniş olmalıdır. Disiplinli, kibire ve böbürlenmeye fırsat tanımayan bir varlık olmalıdır. Çözüm üretmelidir. Paylaşmacı olmalıdır. Evet. Yaptığı her işte varlığını tezahür ettiren ve yapıtları kendisinin aynası olan, bu yapıtlar sadece maddi yapıtlar değil, manevi yapıtlar da olmalı. En ince işlerin bütün ayrıntılarını bilen, nasıl yapıldığına nüfuz edilmeyen en ince işleri yapan, sezilmez yöntemlerle insanlara çeşitli yarar sağlayan, rakiplerini tanıyan, hareketliliğini izleyen, karar alabilen ve uygulayabilen, yenilikçi istihdam politikaları izleyen, teknolojik yenilikler getiren, sosyal güvence ve sorunlarını çözebilen, yetinen, gözlem yapan, buluşçu olan, envanter tutan, zamanlamayı bilen, zaman endeksli amaçlarına ulaşan. İşte burada sanki herkesin yapması mümkünmüş ve var olanlarda yapıyormuş gibi görünülen karakteristiklerin ötesinde liderlik üst nitelikleri var. İşte orada çok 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 zor bazı kriterler var ki onun için gerçekten tevazu dolu, eşitlikçi uygulamalara yol açabilen, sevgisini herkese eşit oranda sunabilen, teşekkürünü bollukla sunan, teşekkür karşısında kendisini bollukla sunan, Ve karşılıksız ve çıkar gözetmeden bağışta bulunan, hibe eden, bakın ne kadar zor özellikler. Liderlik üst nitelikleri. Benim diyen insanın yapamayacağı şeyler. Affedebilir misiniz bir kere? Bir kere dönüp kendinize sorun. Ne kadar affetme yeteneğiniz var? Ne kadar affedebiliyorsunuz? Ne kadar bonkörsünüz? Devletin imkanlarından dağıtmaktan, devletin imkanlarını ona buna vermekten söz etmiyorum. Kendinize ait bollukları ne kadar sunabiliyorsunuz? Bu size bahsettiğim 99 sıfatın 30 tanesi, işte 35 tanesi. 99'unu bir araya toparladığınızda Allah'a en yakın. O zaman ne olacak Allah'a en yakın olmak? Tabii ki böyle bir lider var zaten. Hazreti Muhammed biliyorsunuz. Değil mi? Yaşantısıyla, ümmetine karşı yürüttüğü sevgi, saygı, eğitmen, bilge varlığıyla, izlediği yolla bir örnektir. Ruhban karakteristiği vardır aynı zamanda. Yani sadece toplumsal değil, bir de ruhban karakteristiği taşıyan bir varlıktır. Böyle bir varlık olmak için birçok özelliği aynı anda frene bastıran özellikleriyle birlikte bünyenizde toplamalısınız. Çünkü bütün bu iyi hasletlerin bir de fren tarafı vardır. Eğer o fren tarafını ihmal ederseniz kibir ehli olursunuz. O da zaten liderliği öldürür.
Bugün için ihtiyaç duyulan lider prototipi nasıl olmalıdır? Öyle ya, çok garip bir dünya değil mi? Yani o kadar hızlı her şey değişiyor işte yapay zekalar, işte canhıraş, ben en iyisiyim çabaları, bir egozilla olma durumu. Nasıl? Egozilla mı olacak? Yani bir kaotik bir bozunuma yol açacak bir canavarımsı varlığa mı dönüşecek lider? Yoksa sevgisini, şefkatini, zekasını ve diğer bütün önemli hasletlerini insanlık yararına harcayan bir varlığa mı dönüşecek? Varlık mı olacak veya? Buna bir liderin karar vermesi gerekiyor. Bir tanesi kalıcı, bir tanesi geçici. Çünkü çok önemli bir özelliği var yani bu dünya üzerinde. Allah'ın imzasını taşıyan. Diyor ki, mülkü barışseverlere bırakırım. Bırakmadı zaten, Hitler'e bırakmadı biliyorsunuz. Mussolini'ye bırakmadı. Bu dünya onlara kalmadı. Ve nasıl lider prototipleri bunlar? Kendileriyle birlikte içinde devindikleri oluşumları da beraberinde gömen varlıklar. Benden sonrası tufan. Kalıcı hiçbir değer üretemeyen varlıklar. Dünya gençliği, herkesin Z kuşağı dediği dünya gençliği bir kristal gen taşıyan yeni model diyebileceğimiz insan prototipleri. Kristal çocuklar bunlar. Aslında bütün bilgi hepsinin hücrelerinde var. Yani siz onlar hiçbir şey anlamaz, bilmiyorlar dediğiniz noktada size öğretmenlik yapabilecek kudretteler. Dünyayı şu anda durduran bu zamanın akışına ayak uyduramayanlardır. Ve bize de bu ayak uyduramamanın bedelini çok ağır ödetenlerdir.
Barış için çalışmak lazım. Barış kurmak lazım. İnsan mutlulukla da öğrenir. Ve bu dünyanın mutluluğa çok ihtiyacı var. O zaman şunu söyleyeyim. Bu dünyayı mutluluğa götürebilecek liderlerin dünyası başlamaktadır. Ve bunlar da kristal çocuklardan çıkacak. Yani bugün beğenmediğimiz, eleştirdiğimiz ve bunlardan bir şey olmaz dediğimiz prototiplerden çıkacak. Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün evrensel niteliği, karakteristiği tartışılmaz. Onu Kemalizmle indirgeyebilirsiniz veya isminin bazılarını üzerini çizerek indirgemeye çalışırsınız. Ama yaşantısını ortadan kaldıramazsınız. Okuduğu kitapları, yaptığı araştırmaları, Kur'an'ı okuduğunun belgelerini, okuduğu kitaplardaki aldığı notları, her şeye bir kenarı bırakıp, bahçesine çıkıp askeriyle konuşmasını, onunla dertleşmesini yok edemezsiniz. Benim istediğim ise sadece şu: kendi zamanında çok önemli, çok büyük işler yapmış bu varlığı rahat bırakınız. Nasıl mı rahat bırakırsınız? Onunla yarışmayarak, onu tarihte ait olduğu yerde saygıyla koruyarak, her dem saygınızı ifade ederek, güzelliğini kabul ederek, onu severek, sayarak, rahat bırakmak. Evet, istediğim bu.
Yani bu öyle bir enteresan sevgi ki bazen düşünüyorum yani yersel babamı, kendi babamı, öz babamı 10 Kasım günü kaybettim. Ve o makronun bir mikrosuydu adeta. O kadar sevgi dolu, saygı dolu, çok sevilen bir varlıktı. O zaman olsaydı acaba, o zamanki koşullarda şimdiki liderler Atatürk'ün yerinde olsaydı ne yaparlardı acaba? Eksik tarih bilgileriyle yargılamak herkesin çok kolayına gitti. Öyle değil bu. Bir dönselerdi bakalım geriye. Bir empati kurun bakalım. Var ya, empati dediğimiz bir olgu. Ne yapardınız acaba? Ne yapardı acaba liderler? Bütün dünya liderleri için geçerli bu soru. Ne yaparlardı acaba? Mercedeslerin olmadığı, uçakların olmadığı, savaş uçaklarının olmadığı, savaş gemilerinin olmadığı o dönemde yaşasalardı nasıl bir liderlik sergileyebilirlerdi acaba ki bugün bu kadar imkanlarla liderlik yapamayanlar Atatürk'ü tenkit ediyorlar, eleştiriyorlar. Sürçülisan ettimse affola, Atatürk'e bir kabahatim olduysa veya başka varlıklara, başka insanlara eğer bir sürçülisan olduysa aflarına sığınırım. Çünkü amacım hiç kimseyi incitmek değil. Hiç kimseyi yargılamak değil. Sadece bazı hakikatleri kendimce ortaya koyabilmek. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün 23 Nisan 2025. Bir meclis hala var. Bir demokrasi adı hala var. Buna da şükür. Hoşça kalın.